Haydi bakalım.
Evet gazla. Ahmet gazla gel.
Au!
Ahmet gazlasana.
Ahmet.
Ahmet şu an sıçtı. Manitaya ne cevap verecek onu düşünüyor.
Ahmet gazladın geliyorsun. Gelirken
Hayatım öyle demek istemedim. Çok kalabalıktı, beni zorladılar. Kafamı karıştırdılar.
Ahmet öyle dur ki arkandaki kız hiç görünmesin.
Hiç görmüyorum. Evet abi biraz şöyle yapabilir misin bize? Evet. Böyle diagonal. Kafa bu tarafta. Af buyur kıç bu tarafta. İstersen bir tur dön gel abi böyle diagonal. Vallahi billahi.
Arkadaşım göster adama çabuk.
Böyle.
<laughs>
Öyle dönersen aynı yere... Tamam tamam doğru doğru. Yapacak bir şey yok.
Ahmet. Ahmet. Tam sağ, sağ yapıp geri geri gel. Tam sol yapıp ileri ileri. Tam sağ geri geri. Tam sol ileri.
Sonra da İzmir marşıyla gelip...
Evet. Şey Melike bu arada diyorsun ki Ebru'lar bizden önce gidecekler. Benden önce güneşlenecek. Benden önce yanacak falan. Evet söyle kocana.
Ya Ebru'lar bizden önce gidecekler. Beach'te yer kapacaklar. En önde orası benim olmalı ve benden çok fazla güneşlenmemeli o kadın.
Beach senin olmalı.
Hayır, beach'teki e, şey, loca.
Güneş.
Beach'i anlarım da beach'i burada telaffuz edemeyiz.
<laughs>
Bunlar hep biplenir.
Evet, evet.
Kumsalda demek bir yeloza denk geldiyse o beach benim olacak.
Telaffuz adı. <laughs> Beach.
Söyle.
Son of a bitch.
Beach'teki locayı ben istiyorum ya. Hadi çabuk.
Beach'teki loca.
Güneş tam.
Come on.
Al.
Niçin bu kadını seçtim anladım.
Arkadaşım.
Karışık kültürler silsilesi. Bir potpori.
Arkadaşım senin kafa çorba oldu. Aydın bağır arkadan. Ben mayomu unuttum. Ben mayosuz mu gireceğim? Bağır Aydın.
Ben mayomu unuttum anne.
Ah be yavrum ya.
Ama sanki kıçı tarihi eser.
Ne yaptın?
Görseler ne olur. Mayosuz girersin yavrum, daha gençsin sen.
Melike sen bağırmaya başla. Ben neyimi unuttum?
Ben neyimi unuttum?
Lütfen bak. Lüzumsuz bir şey unut. Tatile çıkıyoruz.
Melike söyle suyumu unuttum.
Ya tabii ki suyumu unuttum. Yaşam kaynağım suyumu unuttum.
Burada var.
Oğlum senin suyun o ya. Onu sen iç bana ver.
Ben görücü usulü mü evlenmişim? Niye böyle bir şeyin içindeyim ben?
Arkadaşım karın o senin. Evet çok mutlusunuz ve lay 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 giderken mutluluğunuzu bir de ne bozar? Müzisyen ne yapıyorsun? Düşündün mü iyice akşam ne yapacağını?
Bu ne lan? Aa Fener.
Oğlum girsene işin içine. Aç sesini aç biraz kendinin. Evet ve tam o sırada ver dadadayı. Tam o sırada Ebru ve kocası Ahmet gelir. Ahmet gelir senin, Muhittin'in yanına ve gıcık verir ona. Ahmet gel ver gıcığı, evet.
Gıcık.
İzmir insanı, kızamıyorum.
Ahmet, sana daha önce gıcık verdiler mi?
Baba değişik biri geldi. Yok hiç vermediler.
Bir şey söyleyeceğim. Şu manita olayını unut şimdi. Çıkana kadar unut. <laughs> Nefes alamazsın. Onu çözeceğiz, halledeceğiz onu. El birliğiyle çözeceğiz.
Ahmet, Bir tık geri git. Bir tık geri gel. Evet. Ahmetciğim, şimdi gıcık motorun üstünde şöyle verilir. Pedalların üstünde ayağa kalkarsın, kalçayla sağa sola hareketler yaparsın. Tamam mı?
Çorlu'da böyle yapılıyormuş demek ki Çorlu.
Geçeceğim. Geçeceğim seni, geçeceğim hareketi. Sonra da kalçayla beraber kafada ters yöne gider, tamam? Evet, üç, iki, bir, ver müziği. Gel, ver gıcığı.
Adamın koltuğunda kim bilir ne var ya.
Kestik.
İnşallah. Oturabilirsin, kesmişiz abi.
Ahmet. Ahmet. Kalça sağa sola. Mesela kalça sola giderken kafa sağa, kafa sağa giderken kalça sola. Tamam. Sen de arkada onun ritmine göre oynuyorsun şey. Ebru, evet. Sen de şeye kıza gıcık, Melike'ye gıcık ver. Kalk ayağa, sen de ayakta Melike'ye gıcık ver. Evet, üç, iki, bir, gel Ahmet.
Ay tipe bak.
Hayret, bunlarla selfie çekmiyorsun.
Çünkü onları sevmiyorum ya. Uyuz kadına bak.
Ebru, Melike'ye gıcık ver.
Ya bu ne be? Saçlara bak, pırasa saçlı değil. Maroz kafalı.
Ben hiç anlamıyorum bu olup bitenleri şu an.
Maroz kafalı, ben de anlamıyorum. <laughs> Saçmaladım.
Arkadaşım.
Ben direkt şarampole yuvarlıyorum.
Hayır. Şimdi feribota geldiniz. Eskihisar'da feribot kuyruğundasınız. Tamam mı? Ve sen birinci sıraya, ikiniz yarışıyorsunuz birinci sıraya gelmek için. Sen son anda birinci sıraya geleceksin.
Kim?
Ahmet gazla. Yarışıyorsunuz. Yarış Ahmet.
Kocacığım.
Kestik. Bir dakika dur. Ahmet sakın o pedala basma, tamam?
Tamam.
E, uçarsın öne. Evet, üç, iki, bir. Gazla arkadaşım.
Hadi hadi. Hadi geç şunları ya.
<laughs>
Ahmet bir tık geriye al kendini Ahmet. Al kendini geriye.
Ya niçin arabayı geri çekiyorsun kadın ya?
İleri itiyorum kocacığım ya.
Melike Aydın, babanıza gaz verin.
Hadi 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 kocacığım hadi sen süpersin.
Hadi baba. Ya sen Formula bir pilotusun. Ya bu ne hız?
Geldik.
Hadi.
Evet, birinci sırada.
Ne oldu ya?
İn aşağı şimdi çeşitli hareketlerle gıcıklık yap.
Anne bir selfie çeksene hadi.
Lan bir dur evladım, bir dur. Adamı duymuyorum lan. Ananın karnında dokuz ay nasıl durdun ya?
İn aşağıya.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.